Öncelikle Pençe Kilit Operasyonu'nda şehit olan altı askerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabırlar ve tüm milletimize başsağlığı diliyoruz. Değerli arkadaşlar, İngiltere tarafından Türkiye ile İngiltere arasında bir anlaşma imzalandığı açıklandı. Anlaşma kapsamında insan kaçakçılığına karşı ortak polis operasyonlarının yapılacağı ve bot satışlarının engelleneceği duyuruldu. Ve bunu İngiliz medyasından duyduk. İngiliz medyasından duyduklarımız, yazılanlar, söylenenler, Türkiye'nin insan kaçakçılığı bağlamında bir merkez, çetelerin merkezi haline geldi ve Manş Denizi'nden geçen mültecilerin botlarının Türkiye'de üretildiği açıklandı. Ve yine Haziran ayında İngiltere İçişleri Bakanlığı'nın geri dönüş ve yeniden entegrasyon yardımı kapsamında Türkiye'ye belli ödeneklerin yapıldığı, iki bin on dokuzdan sonra bu ödeneklerin arttığı ve iki bin yirmi iki yirmi üç yılları arasında üç milyon sterlin civarında Türkiye'ye para verildiği söylendi. Yani bir anlaşma var. Acı olan şu, Türkiye İngiltere bir anlaşma yapıyor. Sığınmacılarla ilgili bir anlaşma yapıyor. İngiltere kendisini bir anlamda korumaya alıyor. Avrupa Birliği gibi. Bir anlamda mülteci sığınmacı deposu haline gelen ülkemiz ve ülkemize karşı bazı maddeler, yükümlülükler koyuyor. Ama biz bunu Dışişleri Bakanı'ndan ve Cumhurbaşkanı'ndan duymuyoruz, İngiltere'den duyuyoruz. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti için utanç verici bir manzaradır. Bu ülkeyi yönetenler, bu ülkeyi yönettiğini düşünenler bir kez daha düşünmeli. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi. Türkiye'yi seksen beş milyonu ilgilendiren, Türkiye'nin büyük bir sorunu olan sığınmacı, onunla ilgili bir anlaşma var ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hala haberi yok. Getirin. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu anlaşmayı onaylayacaksa getirin bu anlaşmaya bakalım, tartışalım. Nedir? Kabul mü oyu vereceğiz, red mi oyu vereceğiz? Türkiye'nin mi lehine, İngilizlerin mi lehine bir bakalım. Ama biz bu anlaşmayı İngilizlerden duyuyoruz. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin birinci derece görevi şu anda sığınmacılardan ülkemizin büyük oranda arındırılması. on milyona yakın sığınmacı var. Biz Avrupa Birliği'nin, Avrupa ülkelerinin, şimdi İngiltere'nin bu konuda sınır güvenliğini mi düşüneceğiz? Kendi ülkemizdeki sınır güvenliğini mi düşüneceğiz? İngiltere ben almam diyor, beni Türkiye koruyacak. Avrupa ben almam diyor, Türkiye koruyacak. Peki benim ülkemi seksen beş milyonu kim koruyacak? Bu anlaşmaların hükümleri, içeriği, bizim yükümlülüklerimiz, eksisi artısı kamuoyu tarafından paylaşılmalıdır. Dışişleri Bakanı bir açıklama yapmış, ben anlamadım. Çık, bu metinleri konuş, neyin karşılığında İngiltere'ye neyin sözünü, sözünü verdiğinizi söyleyin. Diğer bir konu, ne yazık ki ülkemiz kültürel bir erozyona uğratılıyor. Evet, dün resmi gazetede bir atamayı gördük. Tamer Karadağlı'nın Devlet Tiyatroları Genel Müdürü olduğunu gördük. Değerli arkadaşlar, Anadolu'ya, ülkemize tiyatroyu, sanatı taşıyan, sevdiren bir kurumdan bahsediyoruz. Yaklaşık üç bin personeli var bu kurumun. Çok değerli sanatçılar var, çok değerli yöneticiler var. Kuruma bağlı yöneticiler var. Bir sefer Tamer Karadağlı'nın bu kurumla hiçbir ilgisi yok. Evet, tiyatrocu, sanatçı, başarısını, her şeyini bir yere koyabiliriz. Ama bu kurumun içerisinden birisi değil. İki, Türkiye'nin en önemli film festivali Antalya Film Festivali'nde sanatçı bir arkadaşı ödül aldığı zaman konuşmasını kesip mikrofonu alacak kadar da saygısız bir kişi. Neden Tamer Karadağlı? Niçin? Yani vali kararnamesinde, kaymakamlarda, yargıda, bankalarda bunu yapıyorsunuz. Birazdan konuşacağız. Ama tiyatroda niye bunu yapıyorsunuz? O kurumda çok değerli sanatçılar var. Kurumu bilen sanatçılar var. Bakın, Devlet Tiyatroları Genel Müdürü, evet tiyatroyu bilecek. Yılda yüz elli tane oyun sergileniyor, değişik oyun sergileniyor bu kurumda. Ama personeli, personelin haklarını bilecek. Bir sefer devlet tiyatroları bağımlı bir e, kuruluş değil yasaya baktığımız zaman. Bağlı bir kuruluş, bir anlamda yarı özerkliği olan bir kuruluş. Aslında elli yıldır bir düzenleme bekleyen bir kurumdan bahsediyoruz. Tamamen özerk olması gereken bir kurumdan bahsediyoruz. Şimdi bu kuruma bu yasayı getirmektense Tamer Karadağlı'yı getiriyoruz. Niye? Beyefendiyi, sarayı çok seviyor. Birden döndü.
Düne kadar Gezi'deydi, bugün Gezi karşıtı. Düne kadar muhalifti, bugün sarayın yanında. Olmaz, tiyatroda bari sanatta bunu yapmayın. Bir düşünün, bin dokuz yüz kırk dokuzda kim vardı? Muhsin Ertuğrul vardı. Oradan buraya geldik biz. Oradan Tamer Karadağlı'ya geldik. Sanata dokunmayın. Sanatçıya dokunmayın. Bu kurumlara dokunmayın. Yine çok ilginç bir atama. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın doğum gününde e, bir şarkı yazıp besteleyen, adı da Çok Yaşa Tayyip Dede şarkısını özgün bir projeye dönüştüren kim? Ömer Faruk Belviranlı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'ne atandı. Ne güzel. Gerçekten çok yaşa Tayyip Dede. Seni seven, seni öven, şarkı yapan mutlaka birilerini bir yere getiriyorsun. Hiçbir fani yandaşın açıkta kalmıyor. Güzel sanatlardan bahsediyoruz. Ama maalesef ki bunu görüyoruz. Erzurum valisi bir miting için Erzurum'a gelen bir belediye başkanını korumayan Erzurum valisi. Ekrem İmamoğlu'na saldırı yapılırken, taş atılırken, linç edilirken kılını kıpırdatmayan Erzurum valisi AFAD'ın başkanı oldu. Yahu yok mu? Daha dün bir deprem yaşadık. AFAD'daki eksiklikleri gördük. Neden orayı bilip tanıyan uzman gerçekten sele, yangına, depreme karşı duyarlı, güvenliği alabilecek bir bilim adamını değil de bir partilimizi korumayan, niye geldi diyen bir valiye atıyoruz? Geliyorum Fatma Betül Sayan'ın kardeşi Ayşe Hilal Sayan. Ayşe Hilal Sayan Koytak Dışişleri Bakanlığı'ndaki Bilgi Teknolojileri Genel Müdürlüğü'ne atandı. Yok mu başka vatan evladı arkadaşlar? Bir kardeşi büyükelçi, bir kardeşi meclis üyesi, diğer kardeşi bu kurumda. Ha, nasıl bir aile bu? Birazdan işsizliği konuşacağız. Pırıl pırıl gençler var. İki dil bilen, yüksek lisans, doktora yapan gençler var. Neden? Yine bunda bağlantılı bir şey. Güzel, AK Parti'ye göre güzel, bize göre sakıncalı atamalar devam ediyor. Bakın benim ülkemde emekliye yapılan zam yüzde yirmi beş.
Ama kamu bankalarının yönetim kurulu üyelerinin huzur hakkına yüzde yüz zam yapılıyor. Peki kim bunlar? Bu bankalar A K P'nin eski milletvekilleri, bakan yardımcıları, bakanlarının toplanma kampı haline gelmiş. Örneğin Ziraat Bankası Yönetim Kurulu Başkan Vekili, A K P yirmi üç, yirmi beş, yirmi altıncı dönem Kahramanmaraş Milletvekili. Hem emekli maaşı alacaksın altmış beş bin lira, hem Ziraat Bankası'ndan alacaksın. Bu olacak şey mi? Ziraat Bankası'ndaki bir faciada Fazlı Kılıç üç dönem Kağıthane Belediye Başkanlığı yapmış. Şu anda yönetim kurulu üyesi. Vakıfbank Yönetim Kurulu üyelerinden bir tanesi Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı. Ya o kadar çok örnek var ki hangi birini sayayım? Mesela Halk Bankası kamu bankalarından, önemli kamu bankalarından bir tanesi eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı e, Mevlüt Uysal yönetiminde. RTÜK Başkanı şu anki Ebubekir Şahin, makam arabası var, maaşı var, odası var yönetim kurulunda. Bu bankalar seksen beş milyonun. Bu bankalarda görev yapacak Türkiye'nin çok önemli üniversitelerinden mezun gençler, vatan evlatları var. Ama A K P'nin milletvekillerinin, A K P'nin yandaşlarının kampı haline gelmiş. E peki bankalardan, atamalardan, liyakattan bahsediyoruz. Mehmet Şimşek'e gelelim. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde enflasyonun daha da artacağını söyledi. Güzel, bunu zaten biliyoruz. Bunu zaten görüyoruz. Bunu zaten yaşıyoruz. Ama Erdoğan geçen yıl iki bin yirmi üçte enflasyonun yüzde yirmi civarında olacağını söylemişti. Merkez Bankası bunu yüzde elli sekize çıkardı. Mehmet Şimşek artacağını söyledi. Ve seçime kadar zam yapmamak için sabırsızlanan ya da yapmak için sabırsızlanan iktidar seçimden hemen sonra iğneden ipliğe kadar zam yaptı. Şimdi iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde her şeyin düzeleceğini söylüyor Mehmet Şimşek. Niye? Bir yerel seçim var. Yerel seçime kadar yine zam yapmayı bekleyecekler. Ama yerel seçimden sonra vergiden, ekmekten, iğneden, ipliğe kadar Türkiye'de zam yağmuru olacak. Çünkü Türkiye ekonomisi kötü yönetiliyor arkadaşlar. Bakın, Mehmet Şimşek bahsediyor. Uluslararası Kredi de, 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 Derecelendirme Kuruluşu Moody's analiz yapıyor. Türkiye düzgün bir ekonomi programı, akıllı, aklı başında, ekonomi biliminin gereklerini yapan bir program eğer getirilirse hem kredi notu yükselecek, hem faizler düşecek, seksen beş milyon bundan yararlanacak. Ama bakın, Bunu yapmıyorlar, bunu yapamıyorlar. Bunu nasıl yapacaksın? Nebati ile denedin, olmadı, damadınla denedin, olmadı, Lütfü Elvan'la denedin, olmadı, Mehmet Şimşek'le deniyorsun, olmaz. Çünkü beyefendi bilgisi ve ilgisi olmadığı bu konulu, konuda sürekli müdahalede bulunuyor. Bakın arkadaşlar, gerçekçi olalım. seksen beş milyon vergi ödüyor, sıkıntı çekiyor, sefaletle boğuşuyor. Biz kur korumalı mevduattan dolayı bu ay üç yüz elli milyarı bulan bir ödeme yapabiliriz. Bizim paramız. seksen beş milyondan aldıkları parayı bir avuç zengine veriyorlar. Şimdi nasıl olacak? En büyük kalem faiz, kredi notumuz ortada ve maalesef ki Türkiye genel kabul gören bir ekonomik programı uygulamamakta direniyor. Değerli arkadaşlar, Mehmet Şimşek bunun olabileceğini, bununla ilgili bir plan yapacağını söylüyor. Ben sormak isterim. Bunu yüksek faizli borç alarak mı yapacaksın? Vergi ve gelir adaletsizliğiyle mi yapacaksın? Vergideki harçları, M T V'yi arttırarak mı yapacaksın? Kur korumalı mevduata milyarlarca dolar ödeyerek mi yapacaksın? Üçer dörder maaş alan bürokratlarla mı yapacaksın? Garantili kamu projeleriyle mi yapacaksın? Bakın birçok garantili kamu projeleri, ödemeleri, maliyetini karşılıyor ama hala ödemeye devam ediyoruz. Yani gerçekçi olmamız lazım. Onlar hikaye anlatıyor. Ülkenin gerçeği şu anda asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira. En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira. Ekmek bugün yedi lira oldu. En düşük e, simit on lira. Yani beyefendi simit hesabı yapıyordu bir başbakan bir dönem. Günde üç öğün simit dese yaklaşık dört bin lira ödüyor insanlar. Ve geliyorum bu enkazın, bu bilgisizliğin, bu ekonomik e, durumu yöneten, e, az düşünüp, az okuyup, az danışıp çok karar alan iktidarın işsizlik rakamları. TÜİK açıklıyor arkadaşlar. Bakın. Geçen aya kadar iki bin kişi arttı diyor. Yani üç milyon üç yüz otuz yedi bin kişinin işsiz olduğunu söylüyor. Ben Mayıs ve Haziran arasındaki rakama bakıyorum dokuz bin. Zaten sahte hesap yapan TÜİK rakamlarda da oynayarak bunları bize veriyor. Şimdi Devrimci İşçi Sendikası Konfederasyon'un araştırmasına göre geniş tanımlı işsizlik Türkiye'de dokuz milyon iki yüz otuz dört bin. Bu bir felakettir. Ülke için büyük bir sıkıntıdır. Yine dün motorine bir nokta sekiz yani bir lira seksen kuruş zam yapıldı. Herhalde yüzde yüzü geçti seçimden bugüne kadar motorine yapılan zam. Ve iki yüz gram ekmeğin fiyatı altı buçuk liraya çıktı. Seçimden sonra ekmeğe gelen zam yüzde otuz. Ama biz memur ve emekliye yüzde kaç zam yaptık? Yüzde yirmi beş. Memuruna, emeklisine, işçisine ekmeğe gelen zam kadar zam yapmayan bir iktidar, zalim bir iktidarla karşı karşıyayız. Yine güncel bir konu. Milyonlarca çocuğumuz üniversiteyi kazandı. Hepsi Türkiye'nin değişik yerlerinde gidip okuyacaklar. Şu anda yeni öğrenciler hariç dört milyon öğrenci var. Ama sekiz yüz yirmi beş bin çocuğumuz yurtlarda kalabiliyor. Yani beş öğrenciden birine bu devlet, bu iktidar yurt verebiliyor. Özel yurtların fiyatı yirmi bin lira. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Adana'da, Mersin'de araştırdık. Nasıl olacak? Asgari ücret on bir bin beş yüz lira. Nasıl olacak arkadaşlar? Yani ben ülkeme sormak istiyorum. Eylül ayında bu çocuklar gelecek, yurtlarına yerleşecek, Türkiye'nin birçok üniversitesinde öğrenim görecek. Ama beş çocuğumuzdan dördü sokakta. Bunu da seksen beş milyonun takdirlerine sunuyoruz. Buradan Anayasa Mahkemesi'ne bir çağrımız var. Biliyorsunuz M T V ile ilgili artışı, hukuksuz olan bu artışı Anayasa Mahkemesi'ne götürdük. Anayasa Mahkemesi yirmi dört Temmuz'daki başvurumuzdan iki gün sonra yirmi altı Temmuz'da işin esasına girdi. Ama otuz bir Ağustos'a kadar insanlar bu vergileri yatıracak. Peki Anayasa Mahkemesi bir Eylül'de karar verirse ne olacak? Anayasa Mahkemesi kararları geriye yürümediği için insanlar bu parayı vermiş olacak, tekrar geri alamayacak. O yüzden çok kıymetli üyelere, Sayın Başkan'a buradan şunu söylüyorum. Bu şekilde karar verin ya da vermeyin onların takdiridir. Ama lütfen otuz bir Ağustos'tan önce bu kararı verin. Haksız, hukuksuz olarak e, bu vergiyle ilgili olumlu karar verecekseniz zaten cebinde para olmayan milyonlar bu vergiyi ödemek zorunda kalmasın. Değerli arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sorularınız varsa yanıtlamaya hazırım. Teşekkür ediyorum.